Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimiz Tefsir Tarihi ve Usulü iki bin on üç Bahar dönem sonunda çıkmış sınav sorularını beraberce çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci soruyu da başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi vahiy ile ilham arasındaki farklardan bir tanesidir arkadaşlar? Şimdi ee, burada vahiy yoluyla elde edilen bilgiler birbiriyle çelişebilir, yanlıştır. Ee, ilham ile elde edilen bilgiler e, ise birbirleriyle çelişmez. Bu yanlıştır arkadaşlar. Ee, daha sonra vahiy başlangıcı değildir. İlham ise başlangıcıdır. Ee, vahiy devam etmekte. İlham ise son bulmuştur. Yanlış. Ee, vahiy vasıtasız, ilham ise vasıtalıdır. Yanlış. Ee, peygamberler kendilerine gelen vahiy, yani vahyin Allah katından olduğunu kesin olarak bilirler. İlhamı alanlar onun nereden geldiğini tam olarak bilmezler arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Ee, vahiy bağlayıcı değildir diyor. Vahiy bağlayıcıdır, ilham bağlayıcı değildir. Ee, burada bir A. Altıncı soru. Ayetin lafzı tahlilinden sonra ortaya çıkan manasını makul ve kuvvetli delillerle desteklenmiş olmak şartıyla muhtemel manalardan e, bağlamına en uygun olana çevirmeye tevil denir arkadaşlar. Geçtiğimiz derslerde de birkaç defa daha çözmüştük bunu. Bir diğer soru, e, ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi vahyin Hazreti Peygamber'e geliş şekillerinden birisi değildir arkadaşlar? Bildiğimiz üzere Cebrail Aleyhisselam asli suretinde e, vahiy getirmiştir. Yine insan suretine girerek vahiy getirmiştir. E, daha sonra Hazreti Peygamber uyanık iken onun kalbine görünmeden e, ilahi vahiy ilga etmiştir. E, daha sonra Cebrail'in görünmeden çıngırak sesiyle de vahiy getirdiğini biliyoruz. Fakat E şıkkında e, vahiy peygamberine bir perde arkasından yazılı olarak yazılı olarak sunması gibi bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. iki E. Yedinci soru. Kur'an'da insan, melek ve cin gibi varlıkların veya bir topluluk ya da kabilenin veyahut bir kelime ve nitelemenin ismi işaretler, ismi mevsuller, zamirler, cins isimler, belirsiz zaman zarfları ve belirsiz mekan isimleriyle zikredilmesine ne ad verilir arkadaşlar? Burada ismi işaret, ismi mevsul vesaire, zamirler gibi e, ibareleri gördüğümüz zaman direkt mübhemi işaretleyeceğiz. yedi D.
Üçüncü soru. Ee, müsteşrikler tarafından Kur'an kelimesinin türediği iddia edilen kelimeler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi karae, kıraat, işte karane, karain, daha sonra karae, karane, kıraat, karene. Şimdi bu A, B, D, E şıklarını biliyoruz. Ee, bizim alimlerimiz bunlar içerisinde yani ihtilaf etmişler. İşte karae'dir, karane'dir, e, karae'dir, kıraattır vesaire diye söylüyor. Fakat keryani, kiryani gibi lafızlardan İslam alimleri türediğini söylememiştir. Dolayısıyla müsteşrikler yani oryantalistler e, keryani, kiryani kelimelerinden türediğini söylemişlerdir. E, böylece Kur'an diğer dinlerden devşirilmiştir diye savunmuşlardır. Sekizinci soru. Hazreti Peygamber'in Kur'an'a yönelik tefsiri onun bir kısmını içermektedir tezini ortaya atan ilk İslam alimi kimdir arkadaşlar? Gazzali. Gazzali Hazreti Peygamber'in Kur'an'ı tefsiri tamamına teşmil değildir diye söylemiştir. Yine dördüncü soru. Kur'an kelimesinin hemzesiz ve türememiş ve alem-i mürtecel olduğunu savunan kişi kimdi? İmam-ı Şafii'di arkadaşlar. Alem-i mürtecel İmam-ı Şafii. Hemzesizdir, türememiştir. Yani alem-i mürtecel demek bir şeye ilk anda verilen isimdir arkadaşlar. İşte İmam-ı Şafii böyle diyor. Alem-i mürteceldir diyor İmam-ı Şafii. Daha sonra dokuzuncu soru. Rivayet tefsir yönteminde ilk başvurması gereken kaynak aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir e, müfessir düşünün. Rivayet e, metoduyla tefsir yapacak. Önce ilk önce nereye bakması lazım? Değil mi? Şimdi Fatiha suresini e, tefsir etmeye başladı. İşte burada Sıratallezine en'amte aleyhim dedi. Şimdi buradaki e, kendisine nimet verilenler, sıddıklar, veliler, işte seçkin kullar vesaire. Şimdi bunu gidip hadislerde mi araması gerekir? Yoksa önce Kur'an'ın içerisine mi bakması lazım, değil mi? Kur'an'da e, Maide suresinde mi bir yerde e, sıratallezine en'amte e, yani o kendisine nimet verilen kişiler Kur'an'ın başka bir bölümünde zikrediliyor, değil mi? Onun için önce Kur'an'a bakması daha mantıklı. Onun için ilk başvurması gereken kaynak Kur'an'dır. Daha sonra hadistir. İşte e, sahabe görüşü, tabi görüşü, etba tabi'in görüşü gibi gidebilir.
Ee, daha sonra beşinci soru. Kur'an'daki bilimsel hakikatleri içeren ayetlere ne ad verilir arkadaşlar? Kevni ayet. Kevni. Ahkam işte hükümler, yani e, namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır? İşte tasavvufi ayetler e, bilimsel alakası yok. İşte kelami ayetler yine aynı, içtimai ayetler yine değil. E, doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Kevni ayetler Kur'an'daki bilimsel hakikatleri içeren ayetlerdir değerli hocalarım. Daha sonra e, onuncu soru. İsraili rivayetler en fazla aşağıdakilerden hangisinden gelmiştir? Ee, burada Ahbar ismini hatırlamamız lazım. Kab el Ahbar değil mi? Ee, önemli iki üç tane daha isim vardı. Onlar aklımda değil ama Ahbar'ı görünce hemen dedim tamam bu. Ee, burada Kab el Ahbar arkadaşlar ee, en çok İsraili rivayetleri artık kasıtlı olarak mı bilmiyoruz ama İslamiyet'e soktuğu söyleniyor. Daha sonra on birinci soru. Harici tefsir ekolünün en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Harici e, ismini duyduğumuz zaman lafız aklımıza gelecek. Lafız. Hariciler ne yapıyor? E, lafza bakıyorlar. Lafza bakıyorlar ve ona göre hüküm veriyorlar. Dolayısıyla Kur'an'ın lafız düzeyini kanun olarak değerlendirirler. Lafzın yüzeysel anlamını benimserler. Tefsir ve tevile ihtiyaç olmadığını savunurlar. Değerli kardeşlerim, on birinci soru D. Harici dediğimiz zaman lafız düzeyi aklımıza gelecek. on yedinci soru. Herhangi bir şer'i hükmün yerine başka bir şer'i hükmün gelerek önceki hükmün ortadan kaldırılmasına ne denir? Nes denir arkadaşlar. Nasih mensuh var diye. Nasih kaldıran, mensuh kalkan. Nasih hükmü kaldıran ayet veya hadis, işte mensuh da işte kaldırılan ayet veya hadis. E, dolayısıyla on yedi C. on iki. Aşağıdakilerden hangisi, yani hangi tefsir türü e, otorite olan müfessirler tarafından ilhadi yani sapkın batıl yorum olarak kabul edilmiştir? Fıkhi olamaz, rivayet olamaz, konulu olamaz, içtimai olamaz değil mi? Nazari ve sufi tefsir arkadaşlar her zaman eleştiriye açıktır. O sebepten de nazari, sufi tefsir e, işte otorite olan müfessirler tarafından sapkın batıl diye e, nitelendirilmiştir. Daha sonra on sekizinci soru. Kur'an tefsirinde Batı düşüncesi referans gösterilerek yapılan modern yorumlara ne denir arkadaşlar? Yani burada Batı, ne bileyim işte Hristiyanlık, Yahudilik gibi vesaire kavramları gördüğümüz zaman İsrailiyat aklımıza gelecek. İşte buna da çağdaş İsrailiyet deniyor. on sekiz C Çağdaş İsrailiyet. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kasemin amaçlarından birisi değildir arkadaşlar? Söylenen sözdeki kapalılığı gidermek. Bu değildir arkadaşlar. Kasemin böyle bir amacı yoktur. İşte söze, e, söylenen söze tenkit, pekiştirme katmak, e, yemin edilen şeyi yüceltmek. Mesela vel asr, işte ikindi vaktinin değerinden, işte daha sonra ve duha derken işte kuşluk vaktinin değerinden. Daha sonra uyarıları belirginleştirmek için işte vel asr diyor, ardından ne diyor? Ee, insan büyük bir zarar içerisindedir diyor, değil mi? Ee, yani orada insanın büyük bir zarar içerisinde olduğunun önemine binaen vel asr diye Allahu Teala yemin ediyor. Daha sonra e, yemin konusunu önemsemekte aynı şekilde kasemin amaçlarındandır. Fakat e, söylenen sözdeki kapalığı gidermek gibi bir amacı yoktur. Dolayısıyla on üç A. E, on dört. Zikri kül irade-i cüz hangi dilsel sanat çeşididir arkadaşlar? Burada da mecazi mürseldir arkadaşlar. Mesela ne diyoruz? Ağzım yandı. Burada külü zikrediyoruz. Yani bütünü zikrediyoruz. İradem aslında cüz, küçük olan. Ağzım yandı diyorum ama dilimin yandığını ifade etmek istiyorum. Yani burada mecazi mürsel sanatı vardır. Zikri kül, irade-i cüz. Yani dedim ki e, ağzım yandı ama burada benim murat ettiğim, anlatmak istediğim şey dilimin yandığıdır. Dolayısıyla on dört D. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi modern dönem Kur'an yorumcularının Kur'an'ı tarihsel bir metin olarak değerlendirmelerine bir gerekçe teşkil etmektedir diyor arkadaşlar. Ee, Kur'an'da pek çok kıssa yer almaktadır. Hazreti Peygamber Kur'an ayetlerinin evrensel olduğunu iddia etmemiştir. İlk dört halife döneminde bazı ayetlerin e, işlerliğini yitirdiğine dair icma olmuştur. Kur'an'da önceki kitaplara benzemektedir. Dolayısıyla onun da tarihsel olması gerekir. Kur'an bir yazılı metin yani kitap olmaktan çok bir söz yani metin yani hitap hüviyetindedir demiş. Ama burada Kur'an'ın tarihsel bir metin olarak değerlendirmelerine bir gerekçe teşkil etmektedir diyor. Yani etmemektedir deseydi, yani şurada E şıkkı diyecektim ama burada kafam biraz karıştı. Etmektedir dediği için Kur'an'daki kıssaları onlar gerekçe gösteriyor. Ya diyor, bu kıssalarla dolu zaten e, vesaire vesaire gibi ama burada biraz kafam karıştı. Kafam karıştı. on dokuz arkadaşlar cevabı E ama e, dediğim gibi biraz sanki soru mu yanlış ya da ben şu anda yanlış algılıyorum. on dokuz E arkadaşlar. on beş e, Estağfirullah, üzerlerine yürüdü ve onlara sağ eliyle vurdu ayetindeki yemin kelimesinin ifade ettiği manalara dikkate alınırsa bu ayet müteşabihin hangi türüne örnek olmuştur? Bu da arkadaşlar e, lafızda müteşabih, yani B, on beş B. Ama burada yemin kelimesi diyor ama yani burada üzerlerine yürüdü ve onlara sağ eliyle vurdu. Yani bunda tam bir şey anlayamadım ben de. Ama cevap B. Arkadaşlar on beş B. on altıncı soru. Allah'ın arşa istiva etmesi sorulduğunda, yani istiva oturmak demek ya, e, sorulduğunda istiva malumdur. Keyfiyeti ise yani nasıl olduysa meçhuldür. Bu konuda soru sormak ise kötü bir şeydir şeklinde cevap veren İslam alimi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Malik bin Enes. Malik bin Enes diyor ki istiva malumdur, yani hepimiz biliyoruz böyle bir hadise var. Ama nasıl olduğunu bilmiyoruz. Yani bu konuyu da deşelemek, bu konuda soru sorup durmak, yani buradan bir açık aramak kötü bir şeydir diye Enes bin Malik söylüyor. Enes bin Malik. yirminci soru. Bir dilin temelini oluşturan kelimeleri ayrıntılı bir şekilde tahlil ederek anlamların doğru bir şekilde ortaya koymaya çalışan ilmi disipline ne adı verilir arkadaşlar? Buna da semantik, semantik bilimi, semantik bilimi denir. Dolayısıyla yirminci sorunun cevabı E'dir arkadaşlar. İnşallah bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.